Okan!
Buyurun.
Cemal Karalar'ın selamı var.
Ha. <laughs> Sahibine söyle. Onunla hesabım bitmedi.
Ama o senin hesabını kesti.
Hoş geldiniz Cemal Bey.
Hoş bulduk. Refik, nasılsın?
Sağ olun Cemal Bey.
Nasıl gidiyor?
Aynı, tam gaz çalışıyoruz işte.
Cahide Hanım nerelerde çalışıyor mu?
Geçen sordu soruşturdu. Bir cevap alamayınca gitti.
Nasıl çekti gitti, bir daha dönmedi mi?
Perihan ablaya bir sormak lazım.
Telefonu varsa arayıp soralım.
Arayayım. Alo. Perihan abla. Ya geçen getirdiğim bir hanım vardı ya, Cahide. Nerede olduğunu biliyor musun? Nasıl? Ha, iyi, iyi olmuş o zaman. Tamam. Sabit abiye selam. Sabah yol verdim gitti diyor.
Ben sana ne dedim Refik? Gözünün önünden ayırmayacaksın. Attığı her adımdan haberdar olacaksın demedim mi?
Ya dedin dedin de Cemal Bey. İşim gücüm var benim de. Sonuçta sana çalışmıyorum ki. Tekin Bey'in elemanıyım ben.
Bak Refik, belli ki eski patronunu çok seviyormuşsun. O da belli ki sana iyi bakmış ziyadesiyle. Ama artık ben varım.
Eğer benimle çalışmak istersen ben senin gibi her işten anlayan biriyle çalışmak isterim. Ama yok gitmek istersen sen bilirsin. Tekin Malik dönse bile onun devri kapandı, artık ben varım. Şimdi bana Cahide'yi bulacaksın. Tabii burada kalmak istiyorsan.
Nasıl bulacağım peki Cemal Bey?
Ben ne bileyim, küçücük kasaba. Bu kadar zor olmamalı.
Alo.
Alo Kerime abla merhaba. Ben Cahide.
Cahide mi? Allah senin belanı versin değil mi? Sen beni hangi yüzle arıyorsun ha? Katil!
Kerime abla lütfen bir, bir dinler misin?
Sus! Utanman olsun biraz. Ne dinleyeceğim seni ya? Dağ gibi Mehmet'inizi öldürdün sen. İçimizi yaktın. Ne istiyorsun benden ha? Ne istiyorsun?
Ben kızlarımı arıyorum. Kızlarım nerede?
Yok sana kızların. Sen onlara analık edecek insan değilsin. Hiçbir şey hak etmiyorsun. Sakın arama beni bir daha.
Anladım. Anladım. Araç il sınırına girmiş görünmüyor. Hamit komiserim çok teşekkür ederim ilginiz için. Sağ olun. Kolay gelsin sizlere.
Buyurun.
İmza verecektim ben. Sinan Malik.
Bekleyin burada. Kimlik alabilir miyim? İmza alabilir miyim?
Sinan Malik. Bir bak bakayım sen bana.
Hayırdır?
Senin için pek hayır değil gibi. Ben sana önünde sonunda bir ipucu bulurum demiştim değil mi?
Nedir?
Tekin'in arabası buradan hiç uzaklaşmamış. Civardaki hiçbir il sınırından giriş yapmamış. Yani çok yakınımızda. Ve ben arabasını bulduğumda Tekin Malik'in başına ne geldiğini öğrenmiş olacağım.
İstersen burada kalabilirsin.
İyi olurdu ama babamı yalnız bırakmak istemiyorum. Belki de ilk defa baba oğul olacağız.
Ben de o yüzden gelmiyorum zaten. Ama benim için sarıl ona, tamam mı?
Tamam.
Onu çok sevdiğimi söyle.
Sen de o heriften uzak duracaksın.
Merak etme. Bir daha onu görmeyeceğim.
Gel. Siz de ablama iyi bakın, tamam?
Hı hı hı.
Sizden iyi bakacağınız kesin. Ne? Yalan mı?
Zeren. Kenan hatasını anlayacaktır.
Hata yapmadı ki o. Onun doğası böyle. Hayatımda ilk defa, ilk defa aşık olabilirim diye düşündüm. Hayatımda ilk defa kalbimin böyle çarptığını hissettim. Sanki nefesim kesiliyor gibi. Sanki onu yüz yıldır tanıyor gibiydi. Hayal kırıklığım da bu yüzden bu kadar derin galiba. Ama bazı şeylerin başlamadan bitmesi daha doğru.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında.